Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım. Şu şekilde göstereyim. Evet, hayatınızda bir toparlama mı yapıyorsunuz? Sanki böyle arkanızdan böyle bir ışık vuracak. Sanki böyle geçmişten gelen bir haber ya da yaptığınız bir iyilik, bir güzellik sanki sizin ışığınız, yolunuz olacak gibi. Yani burada önünüzü, yolunuzu aydınlatan geçmişten gelen bir ışık. Bu şekilde görüyorum. İnşallah yaptığınız bir iyilik böyle sizi sıkıntıdan, darlıktan kurtaracak diyebilirim. Evet, sanki burada bir ikiye bölünmüşlük var ama siz sanki bölmüşsünüz. Sanki böyle iyiler bu tarafa, kötüler bu tarafa der gibi. Yani benim geçmişte yaptıklarım belki iyiydi, belki kötüydü ama ben onları artık bir kenara bırakıyorum. Ya da hayatımdaki iyi mi kötü mü anladığım insanlara arkama artık dönüyorum ve kötüleri arkada bırakarak iyilerle yola devam ediyorum dediğiniz bir olay. Bir de bir iş ortamı, böyle bir koşuşturma var. Sanki bir şeyler düzenleniyor. Sanki bir şeyler sayılıyor. Sanki bilmiyorum bir şeyler teslim ediliyor gibi ama bir koşuşturma var böyle iş alanında. Daha önce maddi anlamda böyle ciddi zorlanmışsın, onu söyleyeyim. Yani böyle kendini böyle bir sıkışıkta, anladınız mı? Yani böyle bir bunalımda hissetmiş gibisiniz ama artık o bitiyor ve zaman süre sayıyor gibisiniz. Hani kum saati var ya, aynı kum saati olmuş burada. Yani maddiyatla ilgili bazı şeyler böyle yavaş yavaş düzeliyor ama tam düzeliyor. Ama bunun sanki bir saati süresi var ve siz bunu bekliyor gibisiniz. Evet, burada bir spor aleti var. Spor yapmaya mı karar verdiniz sevgili arkadaşım? Böyle bir spor aleti, hani parklarda olur ya, aynı onun gibi spor aletleri var. Yani burada belki de estetik yönünden, kilo yönünden, belki bir şeyler yapmak istiyorsunuz, belki plan yapıyorsunuz, bilemiyorum ama burada sanki böyle bir spora başlama düşünceniz var gibi. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın 2-3 tane erkek bir yolun başında bir konuşma yapıyor. Sanki bir anlaşma. Yani burada bir konuşma, bir anlaşma, belki bir işle, belki ortaklıkla ilgili bilemiyorum ama üst tarafı gerçekten resmen böyle güneş doğmuş gibi. Yani sizin yapacağınız bu görüşme çok çok olumlu geçecek. Yani burada istediğini alacak gibisin. Yani burada iş anlamında bu konuşma gerçekten sizin önünüzü, yolunuzu göreceğiniz bir görüşme ve konuşma olacak. Evet, iki kişi de burada kollarını bağlamışlar, birbirlerine küsler, arkalarını dönmüşler ama uzaklaşmıyorlar. Ama küsler. Yani burada bir tartışma, bir kırılma olmuş ama birbirlerini hala bırakmıyorlar. Yani eller, kollar bağlanmış ama buradaki olay birbirlerinden hala vazgeçmiyorlar. Onu söyleyebilirim. Yani bir vazgeçme yok. Evet, yukarı doğru bakıyorsunuz. Böyle sanki nasıl söyleyeyim size? Yukarıda böyle bir hedef, bir amaç. Sanki böyle bir hedef ve bir amaç koymuşsun. Hani ben bunu bunu yapacağım. İşte bu okul mudur, iş midir, aşk mıdır, evlilik midir? Resmen böyle bir hedefiniz var diyebilirim. Bir hedef koymuşsunuz. Yani burada ama sessiz ve sakin kalmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. Burada laflar var. Sizin bu hedeflediğiniz konuda çok böyle yorum yapan ya da işte sizin bu hedeflediğiniz konuda gözü götürmeyen, anladın mı? Yani burada hasetlik yapan insanlar olabilir. Siz bu hedefinizi yapmadan önce bence kimseye anlatmayın, göze gelmeyin. Çünkü olacak işiniz olmaz olur. Anladınız mı? Yani burada bu aralar böyle bu iş konusunda hedeflediğiniz evlilik, belki yeni bir ilişkin oldu. Biraz içe kapan, anlatma. Yani bu şekilde söyleyebilirim. Bence bunu anlatma. Evet, maddiyat olarak şöyle söyleyeyim. Maddiyat olarak burada 3 ayrı yerde gördüğüm amblemler var. Ama maddi olarak biraz sıkışıklıktan böyle ferahlığa çıkacaksın. Ama sanki böyle iyi para, anladınız mı? Sanki maddi sorununuz kalmayacak gibi, iyi bir para geliri olacak gibi, onu söyleyebilirim. Evet, burada hayatınızda sanki böyle yakın zamanda bir değişim olacak. Yani bilemiyorum bu değişimi ama böyle sizi ferahlatacak, rahatlatacak. Yani böyle sanki bir haberle birlikte bir değişim olacak ya da hanenize gelecek birisiyle ilgili bir sizin hayatın, belki bir bebek girecek haneye, onun gibi düşün. Belki iyi bir para girecek. Yani belki yalnızsınız, bir aşk girecek. Yani burada hayatınızda gerçekten Güzel şeyler olacak. Evet, burada da soru işaretleri. Bir kişiyle ilgili sanki böyle bir şüpheniz var. Gizemli bir kişiliği var gibi. Yani burada gözünüzü ona dikmişsiniz. Anladınız mı? Yani olaylara böyle geniş açıdan bakıyorsunuz. Bir şüphecilik, yani burada soru işareti sizin bir kişiye karşı yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor, benimle ilgili ne düşünüyor? Yani emin olamıyorsunuz sanki. Evet, burada da böyle yazılı bir kağıt var. Sanki böyle bir kağıt gelecek, bir imza atacaksınız yazılı ya da siz bir yere bir şey sunacaksınız, bilmiyorum ama burada devlet kapısında falansa bu işiniz sizin lehinize olacak, güzel sonuçlanacak, güzel gidecek. Onu söyleyebilirim. Evet dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde gösteriyorum. Evet, iki kişi peş peşe düşmüş bir yere gidiyorsunuz. Sahne içinden çıkıyorsunuz. Sanki bilmiyorum yani böyle ama mutlu mutlu da gidiyorsunuz. Burada kuğular var. Sanki böyle güzel yeni aşk var. Daha önce yani böyle bir sorun falan varsa da sanki hayatınızda bu sorunları çözeceksiniz. Ve burada bir balinanız var. Bir kısmet. Maddi, manevi çok güzel bir kısmet kapınızın önüne yatmış. Onu söyleyebilirim. Yani bir kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Sıkışıklık bitiyor. Evet, beklediğiniz bir haber var ama bu haber böyle nasıl söyleyeyim, kocaman dev gibi geliyor. Çok güzel bir şekilde gelecek, yani büyük geliyor. Bu beklediğiniz haber gerçekten sizin istediğiniz gibi sanki böyle olumlu bir şekilde, güzel bir şekilde geliyor bu haber. Bunu söyleyebilirim. Hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, burada sizin alanınıza müdahale eden, konuşan biri var gibi ama pek karıştırmak istemiyorsunuz. Yani kendi hayatına, kendi işine, kendi aşkına kendin yön vermek istiyorsun. Belki ama konuşan birisinin de dili kocaman, hiç durmuyor. Sürekli bir müdahale etmeye çalışıyor ama ona arkanızı dönüyorsunuz. Kendi yolunuza, kendi işinize bakıyorsunuz. Evet, burada da yeni güzel bir aşk başlayabilir. İki kalp böyle birbirinin içine girmiş ya da bir kırgınlık falan varsa bu düzelebilir ve barışabilirsiniz. Burada bir kalpler birbirinin içine girmiş. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Güzel yani. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.